Vallahi helal olsun Sedat Bey, bravo. Büyük sevaba girdiniz. El alem kendi evladını bırakır yetimhaneye. Siz kırk el yabancıyı aldınız, bakıyorsunuz. Bravo.
Kemal, sen kendi işine bak. Şu ilerideki restoranın önünde dur. Kader'i okula bırak. Sonra da gel beni buradan al.
Peki efendim. Ee, nihayet kaldık baş başa kız.
Bak Sedat abinin yanında öyle saçma sapan konuşuyorsun, anlayacak sonunda.
O adam eninde sonunda anlayacak ne numara çevirdiğinizi. O zaman ne halt edeceksiniz çok merak ediyorum doğrusu. Şişt, kız. Okula gitmeden muhallebiciye gidelim mi? Sana sütlaç ısmarlarım ha.
Ya hayır, istemiyorum. Bak okula götür beni, anneme söyleyeceğim vallahi.
Tamam lan. Car car bağırma. Okula gidiyoruz tamam.
Neredesin oğlum sen? Niye gelmedin cenazeye?
Ne geleceğim ya? Manyak mısın oğlum sen? İstemiyorlar işte bizi, eziyorlar sürekli. Sen hala yalakalık yapmaya devam et.
Ayıptır oğlum. Babası öldü insanların.
Ee, bir olmaz onlara, merak etme. Sen hala dolaş peşlerinde. Ağzının payını alınca benim yanıma yine geleceksin.
Songül. Ne haber?
İyiyim. Senden ne haber?
İyi. Seni görünce böyle daha bir keyfim yerine geliyor.
Şş, bak ne diyeceğim. Okul çıkışı sinemaya gidelim mi?
Bilmiyorum ya. Konuşuruz sonra bakarız.
Ay yürüteceksen hiç götürme daha iyi. Ay o ne öyle? Eziyet etmek için mi sevgili oldun? Ay pinti misin yoksa sen Güney? Ay hiç yakıştıramadım o kadar paranın içinde. Pes yani.
Ya susana Meral. Karışmasana sana ne be?
Ay yalan mı söylüyorum? Tüm gece ayakların ağrımadı mı?
Ya param bitmiş be. Ne var ne var? Ulan gene çeneni tutamadın ya. Vallahi bir gün elimde kalacaksın ya. Sus dedikçe susmayı bilmiyorsun. Kaybol elimde kalacaksın. Kaybol.
Hadi açsana kapıyı.
Kız bana bak. Söyle Eylül'e kararını verdiyse hemen anasını boşayıp onu alayım ha?
Ya hadi aç şu kapıyı. Songül! Songül!
Ulan Kemal, açsana lan şu kapıyı. İndirsene arkadaşım pis sapık. Kader, Kader in aşağı Kader. Senin bu arabada ne işin var kızım? İn çabuk aşağı in. Ya açsana şu kapıyı aç. Kader in aşağı, in aşağı.
Çık lan.
Aç. Ya kızım senin bu adamın arabasında ne işin var ya? Ulan utanmadan bir de buraya mı geldin ya? Burada da mı senden rahat yok? Defol git çabuk yoksa seni gebertirim. Vallahi seni gebertirim be. Nasıl geliyorsun lan buraya? Niye geliyorsun buraya? Defol git. Bırak kızı. Gebertirim seni. Gebertirim. Bırak kızı. Vallahi seni gebertirim be.
Bana bak civciv.
Bırak kızı. Annem de anladı senin ne mal olduğunu. Ama bu sefer kararlı. Boşanacak senden.
Diyorsun. Kız söyle bakalım. Sen niye bu kadar çok istiyorsun anandan boşanmamı?
Ne diyorsun sen be? Gerizekalı!
Oo, maşallah. Gücün kuvvetin de yerinde. Bak kız sen var ya sen. Aha şuraya yazıyorum. Eninde sonunda bu adamın olacaksın.
Ulan sen nasıl bir şerefsizsin ya? Nasıl bir adisin sen ya? Defol git lan buradan. Vallahi elimde kalacaksın. Vallahi parçalayacağım seni ha.
Şimdi çakarım iki tane yapıştırırım size ha sümüklü böcek gibi.
Ya hele bir dene. Defol git buradan pislik herif. Defol git.
Defol ya. Defol, defol. Kaybol buradan.
Tamam tamam. Sakin olun. Aa.
Bana bak kız. Bak sana son bir şey söyleyeceğim. Sen de boşuna heveslenme. Senin anan var ya anan. Bu adamın sözünden çıkmaz. Ben gel derim gelir, git derim gider. Kemalsiz yapamaz o. Okey, okey. Okey. No problem.
Kaybol lan. Kaybol şerefsiz! Çek arabanı çek!